Merhaba sevgili çocuklar, değerli aileleri. Bugün Yakup arkadaşımızın evindeyiz. Onunla birlikte ortez uygulaması yapacağız. O da sizin gibi pektuslu. Bizim güvercin göğsümüz var. Tişörtümüzün üstünden de belli oluyor zaten. Kutumuz geldi. Kutumuzu açacağız. Nasıl takacağız? Bunu çekmek istiyoruz bugün size. Biz daha önce Yakup'un ölçülerini almıştık. Bu şekilde ortezi de geldi. Şimdi biraz yaklaşalım Yakup istersen. Şimdi burada takarken de göstereceğim. Burada bir tam şu mandalın üstünde bir tuş var. Şöyle görünsün. Bu tuşa bastığınızda ve şurayı çektiğinizde ilk etapta biraz zor gelebilir. Bu şekilde açılıyor. Kemerli bir sistem. Şimdi üçgen pedimiz arkaya gelecek. Kare pedimiz öne, çıkıntımızın olduğu yere gelecek. Ölçüleri aldık. Tam olarak bu çıkıntının olduğu yerde. Genelde biraz şurayı da gevşetelim. Hani takarken sorun olmasın. Gevşettik. İki taraflı da açabilirsiniz ama tek taraflı açarsanız daha rahat takabilirsiniz. Şöyle Yakup'cum sana bir sarılsın. Gel bakalım aşkım. Dön bakalım. Dön bakalım. Arkadaşlar da görsün. Koltuğumuzun altından. Oturtturduk. Oturtturduktan sonra yerimizi belirleyip sıkacağız. Tam olarak yerimiz şurası. Şöyle. Şimdi bu mandalı sıkmak için kullanıyoruz. Burayı biraz sıkalım. Sonra bu tarafa geçeceğim. Kemerli bir sistem. Sıktık. Nasılsın Yakup? İyi misin? Biraz sıkması lazım ablacığım. Bıraktık. Şimdi buraların özellikle olarak bol olması gerekiyor ki basımız sadece olduğu yere yapsın. Eğer burayı da sıkıştırırsak kum saatine döneriz. Bu istediğimiz bir şey değil. Şimdi Yakup'un konforuna göre oturtacağım ben bunu videoyu kapattıktan sonra. Ama genel anlamda şöyle görün istiyorum. Üçgen ped arkada dik duruşunu sağlayacak. Buraya bir yuva olacak. Burada da önemli olan basımızın olduğu yere bası yapması olacak. Bunu taktık, kullandık. Gene buradaki tuşa basarak, bakın mandalı kaldırırsak sıkarız. Tekrar söylüyorum. Tuş var burada. Tuşa basarak tak diye açıyoruz. Nasıl Yakup? Güzel, halledebiliriz değil mi? Başarabiliriz. Teşekkür ediyoruz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.